Kız mı var lan içeride?
Temizlikçi o. Temizlikçi var. Ev biraz daha...
Lan bırak!
Ev dağınık.
Bırak! Manita yaptın söylemiyorsun oğlum. Niye söylemiyorsun?
Lan ben...
Benden mi saklıyorsun Allah aşkına ya?
Yok harbi.
Oğlum senin sevgilin benim bacımdır lan. Vallahi.
Deme öyle lan.
Niye kardeşim? Benim öz kardeşim gibidir lan senin sevgilin. Sevgilin değil mi?
Yok, yok oğlum sevgilim benim.
Tam değil gibi, öyle.
Yok.
Gibi mi yani?
De, de, değil.
Tanıyor muyum lan ben? Tanıyor muyum kızı?
Gibi.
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 Allah Allah. Ama manitan da değil tam gibi. Tanımıyorum. Ya aman siktir et ya. Var mı kardeşi bana yapalım? Ha? Var mı lan?
Bakmazsın kanka be.
Öyle mi diyorsun?
Ha.
Olsun bir ara tanışırız tamam kızlar.
Bir ara şey olur.
Ben yokladım manitası falan yok ya. Allah arkadaşıymış ya.
Ya şapşik misin?
Şapşik.
Gel buraya o zaman.
Şapşik bu.
Ama
Hadi abi hadi biraz enerji ne
Geliyorsun, dans
vallahi
olur ya.
edeceğim.
Biraz biraz ter atalım.
İtiraz
öyle mi?
Biraz dans, biraz enerji.
No yok, no yok, no no.
<laughs> Ha?
Eller havaya.
Çok güzel.
Çok iyi.
Bu, bu, bu. Nasıldı bu? Çok güzel. Sen nasıldı?
Türkiye mi?
Değil mi? İki var ya. Siktir et gel ya. Biz şunu yapalım.
Bir Gel gel gel.
Ha? Ne oldu ya?
Yeter! Yeter!
Ne oldu lan?
Yeter Ozan. E kız bu.
Gizem?
Abi.
Abisinin gülü sen. Sen de mi buradaydın kız? Ne yapıyorsun? Gel. Ne haber?
Abi.
Gizem ne yaptın ya? Hoş geldin. Ne ara geldin hiç görmedim. Ben de görmedim var ya. Geçmiş, nereden gelmiş buraya?
Oğlum siz ikiniz... Sen benim kardeşimle burada, siz... Siz ikiniz benim yani... Hadi lan.